Yetmiyor kardeşim. Yetmiyor. Sen emekliye yüz bin lira versen ne olur? Oğlum bakıyor, kızım bakıyor, eşim çalışıyor. Eskiden bir baba on tane çocuğa bakıyor. Şimdi bir baba evladına muhtaç olmuş.
Marketler ve kiralar işi karıştırdı.
Bir çözüm bulmaları lazım bu kira işine. Yoksa böyle hiç iyi değil durum.
on bin lirayla geçinmek mümkün değil. En düşük otuz bin. otuz binden aşağı Kurtarmaz.
kurtarmaz diyorsun.
yirmi beş bin lira olması lazım.
ecomax T V olarak bugün İstanbul'un sokaklarında emeklilerin nabzını tuttuk. Emekli maaşı artacak mı artmayacak mı? Ne kadar olmalı? Vatandaşa sorduk. Gelin hep beraber izleyelim. Vedat amcamla beraberiz. Kendisi emekli. Soracağız emekli maaşı ne kadar olmalı en az?
En az asgari ücret olmalı. Kira on beş liradan başlıyor.
Siz kendiniz emeklisi, tek maaşla mı geçiniyorsunuz Kemal Bey?
Aynen, tek maaşla. Şu anda işsizim, iş arıyorum. Çalıştığım için aylık doldurmuştum. Yani o bile pahalı. bin dört yüz lira.
E ne tür işler bakıyorsunuz? Nereden emekli oldunuz?
Lokanta işi. Aşçı.
Yani en az asgari ücret kadar, şu an asgari ücret on yedi bin lira. on yedi bin yeter mi emekliye?
E işte yetmez de yine bu idare eder.
Emekliye maaşına zam yapmanın hiçbir anlamı yok ki. Piyasayı kontrol edemediğin zaman, denetim yapamadığın zaman, emekliye beş lira zam veriyorsun, daha maaş cebine girmeden sabah gidiyorsun esnafın hepsi zam yapıyor.
Doğru.
Kıymaya, kıymanın kilosuna yirmi lira zam geliyor. Gidiyorsun kebabın tanesine elli lira zam gelmiş. Bunu alıyorsun üç liraya, bir saat sonra gidiyorsun on lira diyorsun. Yetmiyor kardeşim. Yetmiyor. Sen emekliye yüz bin lira versen ne olur?
Emekli olabilecek misin?
Mezarda. Ben Taksim'e gittim abi. Restoranda iş sordum. Adam bana dedi ki nerelisin? Dedim ben Türk'üm. Meğer restoran sahibi Suriyeli dedi, biz yabancı uyrukları almıyoruz.
Şimdi biz normalinde emekli arkadaşlarla konuşuyoruz. Hani yirmiyi bekliyoruz ama on beşin altında düşünmüyoruz. on beş lira şu anda beni Konya'da kurtarıyor ama farklı şehirlerde, İstanbul'da kurtarmayacağını biliyorum. Torunların hepsi gelirse on beş de gitmez, onu da söyleyeyim. Ama şimdi marketler ve kiralar işi karıştırdı. Yani bugün komşum aynı sokaktayım, otuz bin lira başlamadı millette kavga. Niye? İşte abi tutmuş on yediye beş liradan on yedi. İşte hükümet koymuş yüzde yüz zam. Bir asgari ücret değerimiz yok mu? Asgari ücret dediğin zaman işçi boyutundan ben Konya olarak söylüyorum. Burası için demiyorum. on yedi lira yok mu? Abi biz bir yirmi lira, yani bu koskoca iş yeri bir eleman parası değil mi diyenleri duyuyorum.
Kira iki sene içinde veya üç sene içinde fahiş fiyatlara ulaştı. Burada bazı şimdi şeyleri de ben ev sahiplerini veya dükkan sahiplerini fırsatçılık biraz şey yapayım, eleştirmek istiyorum. Vicdan, el vicdan. Bende de kiracı var. on bin lira veriyor. Yani neresinden tutarsan tutun elimizde kalıyor.
İç Anadolu bölgesinde iki bin lira kira veriyor. Ben Kastamonuluyum. iki bin lira, üç bin liraya kira var. Bazılarının çoğu da kendi evi İç Anadolu bölgesinde. Kira da vermiyor. Şimdi adam orada on iki bin lira emekli maaşına geçinebiliyor. Hayvan da satıyor. Ama şimdi İstanbul, İzmir, Ankara İsterse adam on yedi bin lira da alsın, emekli maaşına geçinemez. Bölgesel asgari ücret. Bunu devlet otuz sene önce, kırk sene önce yapsaydı mesela köyden şehre göç olmazdı.
Adam gelmiş yirmi beş bin lira işte filan semtte ev diyor. E varıyorsun o semtteki adam aynı, ben iki kişi tanıyorum onu da söyleyeyim. Evini kiraya verip de bir kırsal kesime, hani Konya'nın yakın yerlerine oraya göçüp de oranın kirasından geçinen emekli tanıyorum.
Mehmet amcaya soruyoruz efendim. Emekli maaşı ne kadar olmalı diye. Bakalım kendisinin yorumları ne olacak?
Emekli maaşı aslında iki tür var. Çok az alanlar var, normal alanlar var. Normal alanlar normal. otuz kırk bin lira emekli maaşı alıyor. Onlar normal ama on bin lira alanlar da var.
Babam on bin lira alıyor mesela.
Ee, çok az tabii ki. on bin lirayla geçinmek mümkün değil. Yani emekli geçinecek diye bir şey yok. Gençliğinde çalışacaktı tabii ki, bir şeyler yapacaktı. O da ayrı bir şey ama ev geçindirmek veya mecbur olanlar var. Onlar geçinmesi çok zor.
İsa amcamıza soruyoruz. Ne kadar olmalı sizce emekli maaşı?
En az yirmi beş olması lazım. Yani ortalaması. Burada zaten ateş pahası.
Doğru.
Burası ateş, ateş pahası.
Nereden geldiniz efendim? Nereli?
Burdur Bucak'tan geldik. Zaten çalışıyor zaten. Ç- ç- çekirdek parası. Em- emekli parası.
Çekirdek değil mi?
Çekirdek parası.
Ne iş yapıyorsunuz efendim onun dışında?
Boyacı, boyacı.
O yetiyor mu?
Evet. E, Boyadan aldığın para yetiyor da emekli parası yetmiyor.
Yetmiyor.
Ha.
yirmi beş bin lira olması lazım.
İstanbul'daki koşullara göre.
İstanbul'da daha fazla olabilir. Neden? Ee, İstanbul pahalı bir şehir. Diğer yerler gibi değil. Ee, mesela başka şehirlerde bu kadar her şey pahalı değil. Burası kiralar yüksek.
Ya ben gerçek bir şekilde ifade etmem gerekirse ben emekli değilim. Ama erken yaşta emeklilere karşıyım. Şöyle, Süleyman Demirel geçmiş yıllarda insanları oy alabilmek için otuz sekiz yaşında kadınları, erkekleri kırk üç yaşında emekli oldu. Ben babamla da tartışıyorum. Erken yaşta emekli oldun diyorum. Bak kaç seneden beri maaş alıyorsun diyorum. on sekiz yirmi sene çalışıp da insanlar otuz sene kırk sene maaş alırsa bugün emeklilik maaşı düşük olur. Ama devlet olarak sen bunu bin dokuz yüz seksende de doksanda da iki bin yılında da kadınlar elli, erkekler elli beş yapsaydın bugün emekli sayın yedi sekiz milyon olurdu, dokuz milyon olurdu. Bugün emekli maaşları da en az on yedi yirmi bin lira olurdu. Neden? Sigorta primlerinde yüksek olmazdı. İşverenler de zorlanmazdı. Bugünkü gençler de altmış beş yaşında emekli olmak zorunda değil, olmazdı. Şimdi Ecevit doksan dokuzda dedi ki erken yaşta emeklilik dedi, bütçeyi zorluyor dedi. Mecburen kademeli olarak iki bin sekizden sonra altmış beş yaşına çıkardı. Ecevit'in yaptığı son derece doğru. İşte geçmiş yıllarda insanları emekli yaparsan gelecek yıllardaki insanların da altmış beş yaşında emekli olmasına neden olursun. Ama devlet gerçekten uzun yıllardan beri kadınları elli, erkekleri elli beş yapsaydı bugünkü gençlerimizde kadınlar elli, erkekler elli beş yaş aralığı devam edecekti.
O kadar yani şartlar zor ki. Yani milletin geçinmesi gerçekten çok zor. Allah yardımcımız olsun.
İşçi emekli misiniz?
Ben işçi emeklisiyim. Evet.
Ne zaman emekli oldunuz? Kaç yılında?
Ya ben şunu da eski politikacılara burada bir eleştirim var. Ben kırk yaşında emekli oldum. Doğru mu değil. O zaman da bir popülist durum vardı. Şimdi seçim oluyordu işte atıyorum Özal'dı, Demirel Özal'ı devirdi. E kırk yaşında emekli mi olurmuş ya? Yani ben kırk yaşında emekli olanlardan. Hani emeklilerin e, o yapılan hataların ceremesini çekiyor zaman markete gidiyorsun, orada da bakınıyorsun. Evet. Veya şöyle e, eskiden yazlık sinemaları vardı her yerde, Zeytinburnu'nda da. Gelecek programı afişler. Şimdi marketler asıyor ya afişleri. Bakıyorsun ayın sekizinde aa, şu indirim olacak, bunu almaya çalışıyoruz. Yani ben de dahil.
Sizce böyle bakınca geçinme şartlarına en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
En düşük otuz bin. otuz binden aşağı kurtarmaz, geçinemez.
Kurtarmaz diyorsunuz. Peki çarşı pazarda fiyatlara bakıyorsunuz. Yani e, fırsatçılık falan da var diyor. Siz öyle düşünüyor musunuz yoksa hakikaten fiyatlar aldı başını gitti mi?
Ya fırsatçılık var diye bir şey yok. Fırsatçılık her zaman olur. Ama devlet bunu önlemesi lazım. Önleyebilir. Belediyeler mesela halk pazarları kuracak, bilmem ne yapacak. Yani uygun fiyatla yapılabilir bunlar.
Emeklilerimize bir şey yapılması lazım. Zam yapılması lazım. Evet, ekonomik sıkıntıların olduğunu biliyoruz ama şu anda on bin lirayla beraber hiçbir şey yapamazsın. Dün üç kişi bir yemek yedik. bin beş yüz elli beş lira para verdim yani. Yani o da çok lüks bir yerde değil. Ee, bu insanlık hakkı. İnsanların yani ayda bir ailesinden çıkıp yemek yemesi lazım. Ne bileyim, e, gezmesi lazım ailesinden. Buna da para lazım yani. Ne on bin lirayla olur bu iş, ne on yedi bin lirayla.
Şimdi ben iki arkadaşı da dinledim. İlk konuşan arkadaşıma yüzde yüz katılıyorum. İlk ve sonra da bir ilave daha yaptı. İkinci biraz önce konuşan arkadaşa da böyle yüzde yirmi yirmi beş katılıyorum. Bugün koşullarda, bu ekonomi koşullarda bir emekli maaşının en az on beş yirmi bin olması gerekir. Ancak Türkiye'miz bugün bu ülkede on altı milyon emekli var. Bak devletin göremediği yanlış, en büyük yanlışı nerede, hatayı nerede yapıyor? Adam ölüyor. Öldükten sonra eşi maaş alıyor mu? Öldükten, eşi de öldükten sonra kızı alıyor. Ya dünya neresinde böyle bir şey var ya?
Ben arkadaşım bir şeyine katılırım. Bu E Y T'liler o kadar fazla emekli oldu ki.
Peki memur emeklisi hani sizin açınızdan düşününce yetiyor mu maaşlar şimdilik?
Şimdi şöyle, benim maaşım, ben mesela yirmi yedi bin lira alıyorum. Bir yirmi dördünden.
Eviniz var mı peki?
Efendim?
Eviniz var mı?
Ben zamanında işte ben Maraşlıyım. Maraş'ta evimi sattım geldim. O zaman burada bir ev aldık.
Ha, iyi.
Yani kira olmadığı için.
Ha, kira olmak için geçinebiliyor.
Kira olmadığı için ben geçinebiliyorum. Ama bunun yanında on on bir bin lira emekli maaşı alanlar var.
Yani bir çözüm bulmaları lazım bu kira işine tabii ki.
Yoksa böyle hiç iyi değil durum.
Ev sahibiyle sorun yaşadınız mı hiç?
Tabii tabii yaşadım. İki misli istiyor her sene. Bayrampaşa'ya geldiğimde iki bin on dokuzda iki bin altı yüz dedi. Aa dedim çok pahalı burası. Yani şimdi onu arar olduk.
Şimdi kaça çıktı?
Şimdi <laughs> on dörtte de zor on bire düşürdük. Bu son üç dört senede böyle oldu her şey.
Doğru.
Biz de eskiden iyiydik.
Yüksek enflasyon.
Eme- emekli deyince otur evde çalışmazdık. Şimdiki, şimdi zor.
Ben şimdi bir e, anımı anlatayım size.
Buyurun.
Bizim orada çarşamba pazarı var e, Zeytinburnu'nda. E, bana orada Sadık abi dedi, nasıl dedi pazar dedi. Müzeye bakar gibi değil mi dedi bakıyorsun.
Ya.
Önceden ben algılayamadım evet. E şimdi biz bir hanımla bir fiyatları gözetliyoruz. Pazarın bir sonuna gidiyoruz. Ondan sonra dönüşte başlıyoruz toplama. Yani nasıl kesemize göre daha uygunsa.